Evet, Türkiye'nin en gözde gazetecilerinden, kalemşör değerlerinden kıymetli iş adamımız Burak Duman bugün burada bir bayrak şiir okuyacak. Gerçekten alanın atmosferine, Doğu Türkistan halkının haklı davalara katkı olsun amacıyla şair, yazar, araştırmacı, küftekar, dillerden dillere gezen besteleriyle tüm güzel gönüllere birleşme noktası tersi evet. eden evet. Kıymetli Murat Duman da şiirinde kıymetli başkanım ve başkan yardımcılarımızın ve değerli parti heyetinin huzurunda evet. arz ediyorum. Evet. Bayrağım. Ses, ses. Asil milletime onur verirsin. Yurdumun gururu, şanım bayrağım. Ulusun bağrında saygı görürsün. İffetim, namusum, canım bayrağım. Kanımla boyadım, sakın has olma. Tarihten ibret al, gaflete dalma. Dalga dalga este, geride kalma. Vatanın burcunda kanım bayrağı. Gölgen de mutludur. Bu şanlı millet esarete girmez. Gelse de illet Dünya bir olsa edemez zillet. Gelmişim, geçmişim, günüm bayrağım. Başımda taşırım. Sensin gururum. Sana yan bakanı çeker gururum. Uğruna binlerce şehit veririm. Beşik'ten mezara, ünüm bayrağım. Solmayan gülüsün. Solmayan gülüsün İzmir'in karsın. Sevdası bitmeyen gönlüme yarsın. Murat divanında huzura dursun. Benim bayrağım, senin bayrağın, Türk'ün bayrağı.